Hoş geldiniz. Ee, bu bölümümüzde yirminci yüzyıl düşünce tarihine gerçekten damgasını vurmuş bir akımı, Viyana çevresini ve onların temelini attığı mantıksal pozitivist felsefeyi konuşacağız. Yani bilginin ne olduğu, hangi ifadelerin anlam taşıdığı, felsefenin bilim karşısındaki yeri ne olmalı gibi konularda e, oldukça radikal ve etkili görüşler ortaya attılar.
Evet ve savundukları bu bilimsel dünya görüşü sadece felsefeyi değil, genel olarak entelektüel dünyayı da epey bir sarstı diyebiliriz. Yani günümüz bilim ve bilgi anlayışımızın kökenlerindeki pek çok tartışmayı aslında onlar başlattı.
Kesinlikle. Dolayısıyla bu bölümdeki temel sorumuz aslında şu. Viyana çevresinin felsefeyi hani deneyin sağlamlığına ve mantığın o keskinliğine dayandırarak yeniden tanımlama çabası düşünce ufkumuzu genişletti mi? Yoksa özellikle metafizik gibi geleneksel felsefe alanlarını anlamsız diyerek onu gereğinden fazla daralttım. Bu değerlendirmelerimizde elimizdeki Viyana çevresi üzerine kaynak metinlere dayanıyor, onu da belirtelim. Ben çevrenin felsefeye getirdiği bilimsel titizlik ve analitik berraklığın düşünce tarihinde ileriye doğru atılmış çok önemli bir adım olduğunu savunacağım.
Ben de tam tersi bir noktadan bakacağım. Bu yaklaşımın felsefenin ufkunu ve derinliğini aslında önemli ölçüde sınırladığını, e, pozitivist felsefenin bu katı yorumunun göz ardı edilemeyecek ciddi kısıtlamalar içerdiğini anlatmaya çalışacağım.
Peki o zaman şöyle başlayalım. Viyana çevresinin temel motivasyonu neydi? Aslında felsefeyi yüzyıllardır içinde boğulduğu o e, çoğu zaman belirsiz, temelsiz metafizik tartışmalardan kurtarmaktı. Amaçları şuydu: felsefeyi bilimsel düşüncenin nesnelliğiyle, gözlemin gücüyle ve modern mantığın onlara sunduğu o güçlü analitik araçlarla yeniden inşa etmek. Bu, yani felsefenin spekülasyonlardan arınıp daha sağlam bir zemine oturması için bence cesur ve gerekli bir adımdı. Ne yaptılar? Bilgi iddialarını temelde ikiye ayırdılar. Bir yanda hani tanımları gereği doğru olan, dünyaya dair yeni bir şey söylemeyen mantıksal ve matematiksel önermeler var. Bunlara analitik a priori diyorlardı.
Hı hı.
Diğer yanda ise doğruluğu ancak deneyim ve gözlem yoluyla test edilebilen, yani dünyaya dair bilgi veren önermeler var bunlarda. Sentetik a posteriori idi. İşte bu keskin ayrım neyin gerçekten bilinebilir olduğunun sınırlarını çizmeye ve anlamsız, temelsiz iddiaları felsefi tartışmanın dışına itmeyi hedefliyordu. Bu projenin tam kalbinde de Moritz Schlick gibi isimlerin öncülük ettiği ve adeta bir slogan haline gelen şu ilke yatıyordu. Bir önermenin anlamı, onun doğrulanma yöntemidir. Yani bir ifadenin anlamlı olabilmesi için prensipte bile olsa onun doğruluğunu veya yanlışlığını hangi gözlemle, hangi deneyle test edebileceğimizi söyleyebilmemiz gerekiyordu.
Çok basit bir örnek, gökyüzü mavidir, anlamlı çünkü bakıp kontrol edebiliriz. Ama ruh ölümsüzdür ifadesi bu kritere göre yanlış bile değil, teknik olarak anlamsız oluyordu. Neden? Çünkü hangi deneyle test edileceği belirsiz. İşte bu ilke felsefeyi doğrulanabilir ve üzerinde konuşulmaya değer konulara odaklanmaya zorladı. Dolayısıyla onlara göre felsefenin asıl görevi öyle büyük, soyut sistemler kurmak değil, daha çok bilimlerin kullandığı dilin mantıksal yapısını çözümlemek, kavramsal karışıklıkları gidermek ve önermeleri açıklığa kavuşturmaktı. Yani felsefeyi daha işlevsel, bilimle doğrudan ilişki kurabilen bir disiplin haline getirme çabasıydı bu.
İşte benim itirazım da tam burada başlıyor. Viyana çevresinin felsefeyi bilimselleştirme niyeti, dediğin gibi anlaşılabilir belki. Ama vardıkları sonuç bana göre felsefeyi fazlasıyla indirgemek oldu. Yani düşünsene, felsefenin binlerce yıllık tarihinde merkezi bir yer tutan, insanlık için bu kadar temel sorular barındıran metafizik, varlığın doğası nedir, etik iyi nedir, kötü nedir, estetik güzellik nedir gibi devasa alanları sırf o katı doğrulanabilirlik kriterine uymuyor diye basitçe anlamsız ilan etmek, bu felsefenin zenginliğini, derinliğini, e tarihsel misyonunu küçümsemek değil de nedir? Hayatın anlamı, adalet ideali, vicdan dediğimiz şey, bunlar doğrulanabilirlik testini geçemiyor diye felsefenin gündeminden çıkarılabilir mi gerçekten? Bu, felsefeyi neredeyse steril, teknik bir alana hapsetmek anlamına geliyor bence. Dahası, savundukları bu katı doğrulama ilkesi, işin ironik tarafı, bilimin kendi işleyişine bile tam olarak uymuyor ki. Tarihe baktığınızda pek çok devrimci bilimsel hipotez, mesela atom teorisi ya da genel görelilik ilk ortaya atıldığında öyle hemen doğrudan ve kesin bir şekilde doğrulanamıyordu.
Başlangıçta evet, haklısın.
E, o zaman bu katı ilke potansiyel olarak çığır açıcı ama henüz sınanamayan yaratıcı fikirleri, teorik atılımları daha baştan boğma riski taşımaz mı? Kaldı ki çevrenin kendi içindeki tartışmalar bile bu katı çerçevenin zorluklarını gösteriyor. Mesela Carnap ile Neurath arasındaki o protokol önermeleri tartışması. Yani bilginin dayandığı en temel, en basit gözlem ifadeleri hakkındaki tartışma bile bilginin temelinin ne kadar karmaşık ve aslında ne kadar tartışmalı olduğunu ortaya koyuyor. Neurath'ın ısrarla vurguladığı gibi bilgi sadece bireysel deneyim veya soyut mantıkla değil, aynı zamanda içinde üretildiği toplumsal pratikler, dilsel uzlaşımlar ve tarihsel bağlamlarla da şekilleniyor. Bu katı pozitivist yaklaşım, bilginin bu kaçınılmaz toplumsal ve tarihsel boyutlarını fazlasıyla ihmal ediyor gibi geliyor bana. Sentetik A posteriori.
Sıkıştırmak ve Kant'ın özellikle matematikte gördüğü o sentetik a priori önerme olasılığını, yani deneyden bağımsız ama dünyaya dair yeni bilgi verdiğini düşündüğü önermeleri kesin bir dille reddetmek, matematik ve mantık gibi alanların felsefi statüsünü de oldukça tartışmalı bir hale getirmiştir.
Anlamlılık kriteri, yani o doğrulama ilkesi meselesine dönersek, bunu bir kısıtlama olarak değil de felsefeyi yüzyıllardır birikmiş anlamsız spekülasyonlardan, temelsiz iddialardan arındıran kritik bir filtre olarak görmek lazım bence. Yüzyıllar boyunca filozoflar, ruh ölümsüz müdür, evrenin nihai bir amacı var mıdır, adalet mutlak bir değer midir gibi sorularla uğraştılar, durdular. Viyana çevresinin getirdiği netlik şuydu. Bu tür ifadeler ne mantıksal olarak zorunludur, yani analitik değiller, ne de prensipte bile olsa deneysel olarak sınanabilirler, yani sentetik değiller. Dolayısıyla bu ifadeler bilişsel bir değer, yani dünya hakkında bir bilgi taşımazlar.
Peki ne taşırlar o zaman? Hiçbir şey mi?
Hayır, Schlick'in de işaret ettiği gibi bu tür ifadeler elbette anlamsız değiller ama taşıdıkları anlam bilişsel değil. Daha çok duygusal, şiirsel veya belki de hayata karşı bir duruşu ifade eden türden bir anlamları var. İşte bu ayrımı yapmak, felsefi tartışmaların odağını keskinleştiriyor, enerjimizi gerçekten doğrulanabilir veya yanlışlanabilir iddialar üzerine, yani hakkında bir şeyler öğrenebileceğimiz konular üzerine yoğunlaştırmamızı sağlıyor. Felsefenin görevi bilginin sınırlarını çizmektir, bu sınırların ötesindeki bulanık alanlarda kaybolmak değil. Bu felsefeyi daha verimli, ilerlemeye açık ve bilimsel düşünceyle uyumlu hale getiren önemli bir adımdı bence.
İşte tam da bu noktada temel bir anlaşmazlık var aramızda. Bu kriter bir filtre olmaktan çok felsefenin adeta soluk borusunu sıkan bir kısıtlamadır bana göre. İnsan deneyiminin ve düşüncesinin tam kalbinde yer alan etik değerler. Ne yapmalıyım? Estetik yargılar, bu güzel midir? Varoluşsal kaygılar, var olmamın anlamı nedir? Ve evet, metafiziksel sorular, gerçekliğin temel doğası nedir? Bütün bunlar o katı kritere göre bilişsel olarak anlamsız ilan ediliyor. Ama sana soruyorum, felsefenin en temel işlevlerinden biri tam da bu doğrulanamayan ama insanlık için hayati önem taşıyan soruları sormak, farklı cevap olasılıklarını akılcı bir şekilde tartışmak ve anlam arayışımıza rehberlik etmek değil midir? Adaletin ne olduğunu, iyi bir yaşamın nasıl mümkün olacağını sorgulamanın anlamsız olduğunu iddia etmek, felsefeyi kendi tarihinden ve asıl amacından koparmak olmaz mı?
Kaldı ki bu ilkenin kendi uygulanabilirliği bile sorunlu. Wittgenstein'ın meşhur eseri Tractatus Logico-Philosophicus'taki önermeler bile felsefeye yön verme iddiasında olmalarına rağmen kendi koyduğu anlamlılık kriterine göre teknik olarak anlamsız kalıyor. Wittgenstein bunu o meşhur merdiveni tırmandıktan sonra onu itip atmak metaforuyla açıklıyor. Bu durum ilkenin kendi içindeki sınırları ve belki de aşılamaz çelişkileri göstermiyor mu?
O merdiven metaforu aslında ilginç, evet. Belki de ilkenin kendisinin bilişsel bir iddia olmadığını, daha çok felsefi bir tavsiye, bir yöntem önerisi olduğunu gösteriyor. Ama bilginin temelleri konusuna geri dönersek, Viyana çevresinin başarısı David Hume ve Ernst Mach gibi büyük ampiristlerin deneyim ve gözlem vurgusunu Bertrand Russell ve ilk dönem Wittgenstein'ın geliştirdiği o güçlü biçimsel analiz araçlarıyla birleştirmesidir. Bu sentez, epistemoloji yani bilgi teorisi açısından çok önemli bir adımdı. Deneyim bize dünya hakkında ham veriyi, yani olgusal içeriği sunuyor. Ama bu ham veri tek başına yapılandırılmış bir bilgi değil. İşte burada mantık devreye giriyor, bu veriyi düzenliyor, analiz ediyor, tutarlı önermeler haline getiriyor ve bilimsel teorilerin mantıksal iskeletini kuruyor. Kısacası deney olmadan içeriğimiz boş, mantık olmadan formumuz kör kalır. Bilginin hem olgusal temelini hem de mantıksal yapısını sağlamlaştırmaya çalıştı. Kant'ın o sentetik a priori kavramını reddetmeleri de bu çerçevede son derece tutarlıydı.
Hmm. Hatırlayalım. Kant, özellikle matematik ve geometri önermelerinin hem zorunlu, a priori, hem de dünyaya dair yeni bilgi veren sentetik nitelikte olduğunu savunmuştu. Viyana çevresi için bu kabul edilemezdi. Çünkü onlara göre bir önerme ya tanım gereği doğrudur, analitik, a priori ve dünyaya dair yeni bir şey söylemez ya da dünyaya dair yeni bir şey söyler, sentetik ve o zaman da mutlaka deneyle doğrulanmaya muhtaçtır, a posteriori. Yani deneyden bağımsız ama dünyaya dair yeni bilgi veren bu gizemli üçüncü kategoriye yer yoktu. Çünkü bu hem doğrulanabilirlik ilkesini hem de bilginin temelde deneyime dayanması gerektiği fikrini ihlal ederdi. Bu, bilgi teorisini onlara göre metafiziksel olan unsurlardan arındırmak için atılmış mantıksal bir adımdı. Bilgiyi sadece bireysel deneyim ve biçimsel mantık ikilisine indirgemenin resmin bütününü görmemizi engellediğini düşünüyorum hala.
Bu yaklaşım bilginin oluşumundaki diğer kritik faktörleri, özellikle de o toplumsal ve dilsel boyutları göz ardı ediyor. Otto Neurath'ın protokol önermeleri, yani o en temel gözlem ifadeleri üzerine yaptığı eleştiriler ve geliştirdiği fizikalizm anlayışı tam da bu eksikliğe işaret ediyor aslında. Fizikalizm derken, Neurath'ın bilimsel dilin nihayetinde fiziksel nesne ve olaylara atıfta bulunması ve özneleri arası yani intersubjektif doğrulamaya açık olması gerektiği fikrini kastediyorum. Neurath, Carnap'ın başlangıçta savunduğu gibi doğrudan verilmiş, saf, bireysel deneyime dayalı temel önermeler olamayacağını iddia etti. En basit gözlem ifadesi bile, mesela şu anda masada kırmızı bir kitap görüyorum gibi kullandığımız dilin masa, kırmızı, kitap gibi kavramların uzlaşımlarına, içinde bulunduğumuz teorik çerçeveye ve toplumsal bağlama dayanır. Neurath'ın o meşhur bilim insanları açık denizde gemilerini onaran denizciler gibidir. Asla kuru bir karaya çıkıp işe sıfırdan başlayamazlar benzetmesi.
Evet, çok bilinen bir benzetme.
Veya Calo'nun çelişkili protokolleri üzerinden yaptığı tartışmalar. Bunlar gözlemin ve ifadenin teoriden, yorumdan ve bağlamdan asla tamamen bağımsız olamayacağını gösteriyor. Şimdi sana soruyorum. Neurath'ın işaret ettiği gibi en temel gözlem ifadelerinin bile yorumdan ve teoriden bağımsız olmadığı gerçeğiyle sizin savunduğunuz o katı deneycilik ve bilginin sağlam temellere oturtulduğu fikri nasıl bağdaşıyor? Bu durum, bilginin temelinin sandığınız kadar mutlak ve bireysel deneyime indirgenebilir olmadığını göstermez mi? Özellikle sosyal bilimler, tarih veya insan davranışları gibi karmaşık alanlarda sadece bireysel deneyim ve biçimsel mantık kuralları açıkça yetersiz kalıyor. Bilgi üretimi, laboratuvarda veya mantık denklemlerinde olduğu kadar toplumsal etkileşimler, kültürel varsayımlar ve tarihsel süreçler içinde de şekilleniyor. Viyana çevresinin bu katı yaklaşımı, bilginin bu çok katmanlı, toplumsal ve tarihsel yapısını yeterince ciddiye almıyor gibi görünüyor.
Neurath'ın eleştirileri ve fizikalizm önerisi, evet, çevre içindeki önemli bir tartışmayı ve aslında bir gelişimi temsil ediyor. Bu doğru. Ancak bunu temel pozitivist projenin tamamen reddi olarak değil de belki bir tür iç rafinasyon, bilginin özneler arası doğrulanabilirliğine ve bilimsel dilin birliğine daha fazla vurgu yapma çabası olarak da okuyabiliriz. Yani Neurath'ın vurguladığı toplumsal boyut ve dilin rolü önemli olmakla birlikte Viyana çevresinin genel hedefi, yani bilimi metafiziksel spekülasyonlardan arındırmak ve mantıksal analizi felsefenin merkezine yerleştirmek bence değerini koruyor. Bilgiye ve anlama dair bu yaklaşımlar felsefenin kendisine biçtikleri rolü de doğrudan etkiledi tabii.
Viyana Çevresi, felsefeye son derece değerli ve somut bir işlev kazandırdı. Bilimin dilini ve yöntemlerini açıklığa kavuşturmak, kavramsal karışıklıkları gidermek ve bilimsel argümanların mantıksal yapısını analiz etmek. Schlick'in ifadesiyle felsefe artık bilimlere rakip olarak yeni dünya sistemleri kurmaya çalışmalıydı. Aksine bilimin kavramsal temelini aydınlatan, onun kullandığı dili temizleyen ve yöntemlerini berraklaştıran bir etkinlik olmalıydı. Bu, felsefi soyut tartışmalardan kurtarıp, elle tutulur sonuçlar üreten, ilerlemeye katkı sağlayan bir disiplin haline getirme çabasıydı. Mesela Neurath'ın öncülük ettiği Birleşik Bilim Ansiklopedisi projesi, farklı bilim dallarının ortak bir dil ve yöntemle bütünleştirilmesini hedefliyordu. Veya yine Neurath'ın geliştirdiği I S O T P, yani karmaşık verileri ve istatistikleri basit görsel sembollerle ifade eden uluslararası bir resimli yazı sistemi, bilginin sadece uzmanlara değil, geniş kitlelere de açık ve anlaşılır bir şekilde sunulması idealinin somut bir örneğiydi. Bu tür çabalar, felsefeyi akademik bir fildişi kuleden çıkarıp, bilimsel ve toplumsal ilerlemeyle daha relevant, yani daha ilişkili ve etkili kılmayı amaçlıyordu.
Bu aydınlatma ve temizleme rolünün önemini elbette yadsımıyorum. Kavramsal açıklık her zaman değerlidir. Ancak Viyana çevresinin yaklaşımının felsefeyi adeta bilimin bir tür hizmetçisi, bir kavramsal temizlikçi konumuna indirgeme riski taşıdığını düşünüyorum. Sana tekrar sormak istiyorum. Felsefenin görevi sadece bilimsel dili analiz etmek ve kavramları parlatmak mıdır? Felsefe aynı zamanda ve belki de daha önemlisi temel varsayımları eleştirel bir gözle sorgulamak, değerleri etik, politik, estetik tartışmak, farklı yaşam biçimlerini ve anlam arayışlarını anlamaya çalışmak, hatta normatif iddialarda bulunmak gibi çok daha geniş ve derin görevlere sahip değil midir? Viyana çevresinin katı pozitivizmi ve bilim merkezciliği, felsefenin bu eleştirel, normatif ve yorumsamacı boyutlarını sistematik olarak göz ardı etme veya küçümseme eğilimindeydi. Metafiziği, derin etik tartışmaları, siyaset felsefesinin temel sorularına anlamsız veya bilim dışı ilan ederek felsefenin geleneksel alanlarından dışlamak, onun tarihsel zenginliğini ve toplumsal işlevini ciddi şekilde sınırlamaktır bence. Kendi içlerindeki Carnap ile Neurath arasındaki protokol önermeleri veya fizikalizm konusundaki o derin fikir ayrılıkları bile, önerdikleri sistemin tek ve mutlak olmadığını, bilimsel felsefenin bile tek bir yorumu olmadığını gösteriyor.
Bu durum, felsefenin bu tür tek tipçi, indirgemeci yaklaşımlara direnen bir çeşitlilik ve dinamizm barındırdığını kanıtlar nitelikte. Felsefe, bilime hizmet etmekle kalmamalı, aynı zamanda bilimin kendisini, onun sınırlarını, toplumsal etkilerini ve hatta kendi temelindeki varsayımları da sorgulayabilmelidir. Bu eleştirel rol, hizmetçilik rolünden çok daha önemlidir.
Toparlayacak olursak, Viyana çevresinin mantıksal pozitivizmi, felsefeye bilimsel düşüncenin aradığı o titizliği, mantıksal analizin getirdiği keskinliği ve kavramsal açıklık idealine miras bıraktı. Bu, yirminci yüzyıl entelektüel dünyasında özellikle pozitivist felsefe geleneğinde bir dönüm noktasıdır, evet. Getirdikleri anlamlılık ve doğrulanabilirlik ilkeleri her ne kadar yoğun tartışmalara yol açmış olsa da bilginin sınırları, dilin yapısı ve felsefenin bilimle ilişkisi hakkındaki temel soruları kökten yeniden formüle etmiş ve felsefeyi daha sağlam, daha argümantatif bir zemine çekme yönünde etkili bir çaba olmuştur diye düşünüyorum.
Diğer yandan bu yaklaşımın felsefenin metafizik, etik ve estetik gibi geleneksel ve bence vazgeçilmez olanlarını dışlayarak veya küçümseyerek kapsamını haksız yere daralttığı eleştirisi de son derece önemli. Bilginin sadece deney ve mantıkla sınırlı olmadığı, Neurath'ın da ısrarla işaret ettiği gibi toplumsal, tarihsel ve dilsel boyutlarının da bulunduğu gerçeği bu katı pozitivist çerçevenin aşılması gereken sınırlılıklarını ortaya koyuyor. Felsefenin görevi sadece neyin bilimsel olarak anlamlı olduğunu belirlemekle sınırlı kalamaz, aynı zamanda neyin insani olarak anlamlı olduğunu, neyin değer taşıdığını ve neyin olması gerektiğini de sorgulamaya devam etmelidir.
Şüphesiz ki Viyana çevresinin entelektüel mirası hem kalıcı ve dönüştürücü bir etki yaratmış hem de günümüze kadar süregelen önemli ve verimli felsefi tartışmaları tetiklemiştir. Bilimle felsefe arasındaki ilişkiyi yeniden tanımlama girişimleri, felsefenin kendi doğası, sınırları, yöntemleri ve imkanları hakkında düşünmeye devam etmemiz için bize hala değerli sorular ve perspektifler sunuyor.
Kesinlikle. Bu farklı bakış açılarını, argümanları ve Viyana çevresi içindeki kendi gerilimlerini anlamak, bilginin doğası, anlamın koşulları ve felsefenin modern dünyadaki rolü üzerine devam eden bu hayati diyaloğu sürdürmek için kritik bir başlangıç noktası sunuyor. Ve ele aldığımız kaynak materyalde bu zengin, karmaşık ve provokatif düşünce hareketinin keşfedilmeyi bekleyen daha pek çok katmanı ve tartışılacak yönü de mevcut aslında.